Türk televizyon dizileri, her sezon izleyicilerin beğenisini kazanmak için büyük bir rekabet içinde. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu da bu rekabetin en yoğun olduğu yıllardan biri oldu. Yeni projeler, iddialı senaryolar ve güçlü oyuncu kadroları ile ekranlara geldi. Bu içerikte, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ikinci bölümüyle reytingini en fazla artıran on diziyi derledim ve bu dizilerin neden bu kadar ilgi gördüğünü anlatmaya çalıştım. Bahar, dört virgül altmış puan. Sezonun en büyük çıkışını yapan dizi, Bahar oldu. İlk bölümden sonra ikinci bölümde dört virgül altmış puan artış göstererek adeta sezon rekorunu kırdı. Demet Evgar'ın başrolünde olduğu bu dizi, M F Yapım tarafından hayata geçirildi. Hikaye, ev hanımı Bahar'ın eşi ve çocukları uğruna yarıda bıraktığı tıp fakültesine geri dönmesiyle başlıyor. Bahar, dış dünyaya açılma ve gerçeklerle yüzleşme serüveninde izleyiciyi kendine çekmeyi başardı. Kızıl Goncalar, iki virgül elli altı puan. Özcan Deniz ve Özgü Namal gibi iki güçlü ismi bir araya getiren Kızıl Goncalar, ikinci bölümünde iki virgül elli altı puan artış gösterdi. Gold Film imzalı bu dizi, Doktor Levent'in dini bir cemaat içinde yer alan Meryem ile tanışmasıyla değişen yaşamını anlatıyor. Farklı dünyalardan gelen iki karakterin hikayesi izleyicilerin büyük ilgisini çekti. Sandık Kokusu, iki virgül kırk üç puan. Demet Akbağ ve Özge Özpirinçci'nin performanslarıyla öne çıkan Sandık Kokusu, ikinci bölümünde iki virgül kırk üç puan arttı. O üç Medya imzalı bu dizi, üç çocuk annesi Karsu'nun trajik bir kaza sonrası değişen yaşamını anlatıyor. Aile dramı ve güçlü kadın karakterlerin hikayesi, izleyicilerin beğenisini kazandı. Hudutsuz Sevda, iki virgül on yedi puan. Denizcan Aktaş ve Miray Daner'in başrollerini paylaştığı Hudutsuz Sevda, ikinci bölümünde iki virgül on yedi puan artış gösterdi. Medyapım tarafından hayata geçirilen dizi, babasının öldürülmesi üzerine İstanbul'a sürülen Halil İbrahim'in, yıllar sonra Karadeniz'e dönmesiyle yaşanan olayları konu alıyor. Dram ve aksiyon dolu sahneleriyle izleyicileri ekrana kilitleyen bir yapım. İnci Taneleri, bir virgül seksen üç puan. Yılmaz Erdoğan'ın kaleminden çıkan İnci Taneleri, sezonun en yüksek başlangıcını yaptıktan sonra ikinci bölümünde de bir virgül seksen üç puan arttı. B K M imzalı dizi, haksız yere hapis yatan bir edebiyat öğretmeninin beraat etmesiyle yaşadığı maceraları anlatıyor. Yılmaz Erdoğan'ın senaryosu ve güçlü oyuncu kadrosu ile dikkat çeken bir yapım. Bambaşka Biri, bir virgül yirmi dört puan. Burak Deniz ve Hande Erçel'i bir araya getiren Bambaşka Biri, ikinci bölümünde bir virgül yirmi dört puan artırarak izleyicilerin ilgisini çekti. Times Productions imzalı dizi, çoğul kişilik bozukluğu rahatsızlığı bulunan ünlü haber sunucusunun hayatındaki değişiklikleri konu alıyor. Psikolojik drama ve gizem unsurları ile öne çıkan bir yapım. Yabani, bir virgül on dört puan. Halit Özgür Sarı ve Simay Barlas'ın başrollerini paylaştığı Yabani, ikinci bölümünde bir virgül on dört puan artış gösterdi. N T C Medya tarafından hayata geçirilen bu dizi, saygın bir ailenin küçük yaşta kaçırılıp sokağa düşen çocuğu Yaman Ali'nin yıllar sonra ailesine kavuşmasını konu alıyor.
Duygusal ve dramatik hikayesiyle izleyicilerin kalbini kazandı. Dilek Taşı, bir virgül sıfır beş puan. Salih Bademci'nin başrolde olduğu Dilek Taşı, ikinci bölümünde bir virgül sıfır beş puan artış kaydetti. Pastel Film imzalı dizi, bin dokuz yüz seksenli yılların İstanbul'unda işçi grevlerinin sürdüğü dönemde, patronunu öldürmekle suçlanan Mustafa'nın kızı uğruna verdiği mücadeleyi anlatıyor. Tarihi drama ve güçlü karakterlerle öne çıkan bir yapım. Bir Sevdadır, sıfır virgül seksen yedi puan. Feyyaz Şerifoğlu ve Sude Zülal Güler'in başrollerini paylaştığı Bir Sevdadır. İkinci bölümünde sıfır virgül seksen yedi puan artışla bu sezon T R T birin en yüksek çıkışını yapan dizisi oldu. Bozdağ Film imzalı dizi, attığı gollerle milyonlarca taraftarın sevgilisi olan futbolcu Yasin ile Yeşil'in duygu dolu ilişkisini anlatıyor. Romantik ve dramatik hikayesiyle izleyicilerin beğenisini kazandı. Kirli Sepeti, sıfır virgül seksen puan. Ayça Bingöl, Ceren Moray ve Cansu Tosun'un performanslarıyla öne çıkan Kirli Sepeti, ikinci bölümünde sıfır virgül seksen puan artış gösterdi. Medyapım imzalı dizi, İstanbul'un zengin muhitlerinden birinde, butik bir sitede çalışan hamile, hizmetli Meryem'in şüpheli intiharı sonrası hizmet görevlilerinin verdiği mücadeleyi anlatıyor. Sosyal ve dramatik unsurlar ile izleyicilerin ilgisini çeken bir yapım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu, Türk televizyon dizileri açısından oldukça hareketli geçti. Bu sezonun en dikkat çeken yapımları, ikinci bölümlerinde gösterdikleri reyting artışları ile öne çıktı. Bahar, Kızıl Goncalar, Sandık Kokusu, Hudutsuz Sevda, İnci Taneleri, Bambaşka Biri, Yabani, Dilek Taşı, Bir Sevdadır ve Kirli Sepeti, sezonun en çok izlenen ve beğenilen dizileri arasında yer aldı. Her biri farklı hikayeler ve güçlü oyuncu kadroları ile izleyicilerin beğenisini kazanmayı başardı. Fenomenco olarak bu dizileri takip etmeye ve sizlere en güncel bilgileri aktarmaya devam edeceğiz.